Merhaba arkadaşlar. Evet, ben yine Trek'e geldim ama bu sefer Trek'in dışındayız.
<laughs>
İçeride değiliz. Kazım'la beraber böyle bir bebek inceleyeceğiz. Çok garip bir şey. Yani bu böyle ne bu abi?
Ee, merhaba.
Kazım bu arada.
Evet. Şimdi <laughs>
Bu adam da manyak böyle merdivenlerden falan iniyor işte. <laughs> Bütün downhill mi yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
yani çok mümkün değil İstanbul'da. Daha önce çok bir parkur yok ama bulduğumuz bütün yerlerde işte kendimiz, kendi parkurumuzu kendimiz yapıyoruz.
Ha. Öyle, kendini sakatlamaya çalışanlardan bu.
Evet. Bunun keyfi bir başka.
<laughs> Aynen öyle.
Sen de kendin dağ bisikleti kullanmaya başladın.
<laughs> Evet evet.
Kendin de öyle yorumladın zaten. Bunun tadı başka. Çünkü e, ben road bike'ciyim, ben M T B'ciyim diye ayırmaktan daha çok bence, çünkü buna bineceğin alan daha fazla. dört sezon binebiliyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Kışın, bahar, yaz, ilkbahar her zaman binebiliyorsun.
Önemli olan bisiklete binmek zaten ve bineceğin şeyleri de çeşitlendirebilmek.
Evet. Aynen öyle ve e, kendini teknik anlamda güçlendirmek için ben dağ bisikletini daha fazla öneririm kullanıcılara ve aslında şehirden, işte trafikten, egzozdan, oradan buradan rahatsız olanlar ve deşarj olmak isteyenler için kendini ormana atma açısından böyle, böyle bir canavarla her yere gidebilirsin.
Aha.
İstediğin gibi kaybolabilirsin çünkü seni oradan çıkaracak bütün potansiyel var.
Evet, şimdi şuna bakalım yavaş yavaş.
Evet.
Ne bunu merak ediyorsunuz zaten. Bu ne şimdi?
Şimdi bu Fuel X dokuz nokta sekiz modeli Trek'in. Ee, bu bisiklet Trek'te trail bisikleti geçiyor. Ee, bu bisiklete ilgi duyması gereken insanlar, trail yapan insanlar ilgi duyabilir. Aslında, e, hard trail tarzı bisiklet kullananlardan da mesela full süspansiyon, süspansiyon bisikletlere geçmek isteyenler olabiliyor. Bu bisiklet hızlı bir bisiklet olduğu için süspansiyon kitleme özellikleriyle, kadro geometrisiyle onlar da kullanabilir aslında bu bisikleti.
He.
Ee, iniş yapmak isteyenler için de aslında gayet uygun bir bisiklet. Çünkü başka markalara göre süspansiyonlar Trek'te çok daha verimli çalışıyor. O yüzden normalde bu bisikletin şu an ön maşası süspansiyonu yüz kırk milim, arka tarafı yüz otuz çalışıyor. Böyle bir travel, e, müsaadesi var. Ama Trek'teki bazı, e, teknolojilerle bu daha çok daha verimli kullanıldığı için çok üst model süspansiyonlara sahip olan bisikletlere taş çıkartacak bir bisiklet diyebilirim.
He.
Şimdi başta biraz kadrosundan bahsedeyim.
Hı hı.
Şimdi karbon, e, bisikletlerin asıl şeyi şöyle bir algı var. E, karbon bisiklet hafif bisiklettir. Tamam, hafiflik bunun bir unsuru tabii ki, hafif yapıyor bisikleti ama aslında büyük fayda bisiklette özellikle road bike'tan daha fazla, bunda vibrasyona daha fazla maruz kaldığımız için. Çünkü taşlık, atlama, zıplama her şey çok daha fazla var.
Evet, evet.
Kullanıcıya daha az bir vibrasyon yemesi açısından karbon bisikletler tabii, e, dağ bisikletinde daha bir işlevli hale gelmiş. E, bunun gidonu karbon, gövdesi karbon. E, sadece şu alt kısım, şurası, e, şu kısmını alüminyum yapmış. Çünkü burası çok darbeye maruz kalıyor. Sürekli bir şey var.
He.
Bir üst modelinde dokuz nokta dokuz modelinde burası da karbon.
Yoksa kırılır yani. Oo.
Evet, onu full karbon yapmış. Tabii bu bisiklet Fuel X bu geometriyle, buna yakın süspansiyon durumlarıyla e, Fuel X beşten başlıyor. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz küsür olduktan sonra dokuz nokta yedi, dokuz nokta sekiz, dokuz dokuz diye öyle modellemeleri var.
Bu dokuz sekizi değil mi? Bu en üstün bir bir altı.
Evet, bu dokuz sekiz en üstün bir alt e, şeyi. E, bunun üze-, e, bunun üzerinde vites sistemi olarak Deore X T'nin son modelini koymuş. Burasında bir on off, e, on off modunda bir mandalımız var. Bu mandalın gayesi şu. Bakın şu an değiştiriciyi rahat bir şekilde esnetebiliyorum. Mandalı kapattıktan sonra bu çok güç oluyor.
Hmm.
Çünkü iniş esnasında çok fazla sarsıntı olduğu için zincirin çok daha randımanlı çalışmasını sağlıyor. Buranın sallamaması. Çünkü diğer türlü sürekli bir sallamayla zincir yerinden çıkma durumu çok daha başımıza gelebilecek bir şey.
Hmm.
Trek'te karbonda özel bir şey var. Trek'i başka bisikletlerden ayıran, kadrosunu ayıran önemli şey O C L B teknolojisi var. Yani bu demek ki çok daha yoğun sıkıştırma ve az boşluk. Bu da ne kadar sert yaparsa bisikletin kadrosunu o kadar daha kullanıcı, e, gücü, e, daha çok yola aktarabiliyor.
Ha.
Bir verimlilik kaybı olmuyor. Onun haricinde lastiklerden bahsedeyim. Şimdi bu sene Fuel X'i biraz değiştirdiler. Şöyle yaptılar. yirmi yedi buçuk lastik bir, e, yirmi yedi buçuk jant bir bisiklet aslında bu ama bunun lastikleri plus lastik seçeneğiyle üretildiği için bu bisiklet şu an yerden uzunluğu yetmiş beş santim. Yani yandan ölçtüğüm zaman burası yetmiş beş santime tekabül ediyor.
Hmm.
Yalnız bir yirmi dokuz jant bisikleti ölçtüğümüzde on ikide yetmiş beş santim olacak.
Ha.
Yani bu yirmi dokuz jant bir bisiklet verimini sağlıyor inişlerde, çıkışlarda. Ee, ama yirmi yedi buçuk seçeneği. İstersen buna yirmi dokuz jant setinde takabiliyorsun.
Hı hı.
Bu yirmi yedi buçuk yirmi dokuz, e, kargaşasının yaşandığı bir dönemde, çünkü insanların tercihleri değişebiliyor.
Evet.
O yüzden insan için bu iyi bir optimize edebiliyorsunuz onu. Trek'te bir de şöyle bir özellik var. Ee, G, G iki diye bir teknoloji var burasında. Şimdi normalde, e, insanlar yirmi altıdan yirmi dokuza geçtiklerinde evet, e, Trek şu üst boruyu biraz daha kısa tuttu. Burayı, süspansiyonu biraz daha ileriye alarak kullanıcıyı yirmi altı rahatlığından, konforundan uzaklaştırmadan bisikleti gene büyük tutabildi.
Hmm.
Öyle bir özellik var. Onun haricinde evet, selede evet bir özellik var.
Bunun selesi bir garip bir şey.
Çünkü, e, seat post bunlarda sürekli, e, vücudumuzu tekerin arka lastiğin üzerine bu hizada inişlerde kendimizi buraya alıyoruz. Atlama zıplama bölümlerinde droplardan atlarken falan sürekli vücut pozisyonumuz değiştiği için bu seleyi bazen konumunu aşağı almamız gerekebiliyor.
Hı hı.
Ya da çıkışlarda tuşa basarak gene bu hidrolikle çalışıyor. Yukarı almamız gerekiyor.
Bunu sürüş sırasında tak indiriyorsun.
Bunu evet, sürüş sırasında çok rahat bir şekilde üzerine oturduğun baskıyla tekrar bunu indirip kaldırabiliyorsun.
Şu şeyler, şunlardan biraz bahsedelim.
Süspansiyonlarda.
Süspansiyonlarda.
Evet. Süspansiyonlarda Fox kullanmış. Ee, burasından kilitleyip açabiliyorsunuz. Burasından hava basabiliyorsunuz kilonuza göre. Trek'in sayfasından kaç kiloysanız ona göre hava basabiliyorsunuz.
Ha, ona göre.
Bunun çünkü en verimli çalışması için sizin kilonuza göre bir e, içinde hava olması lazım. Farklı bir özellik de göbekleri çok özel bir yapıda. Şimdi bu ön göbekte yazıyor, görüyorsunuz. D T Swiss ile Bontrager'ın ortak bir çalışması var. Boss yüz on. Yani bu diğer göbeklere göre biraz daha geniş yapıda. Bu da şu ara mesafeyi biraz daha Trek'in aşmasına, yani e, bu Fox'a, Rockshox'a hangisine bisiklet yaptırırsa yaptırsın, e, bu ara mesafeyi özel yaptırıyor bu göbek genişliğinden dolayı ve daha geniş lastik takabiliyoruz. Buranın geniş olmasının bir faydası da çemberin daha rigid, yani daha sert olmasını sağlıyor. Arka tarafta da genişletmiş göbeği. Burada da bakın Boss yüz kırk sekiz yazıyor. Burada da göbeği fazla genişletmiş. Bu da gene te, e, çemberin daha sert olmasını sağlıyor. Fa-, onun yanında arka çe-, e, göbek geniş olduğu için kaset biraz daha ayna kolun hizasına gelmiş oluyor. Bu sefer zincirin çapraza düşme olasılığı biraz daha azalıyor. Daha burada, e, yakın çalışıyorlar. Çünkü eskiden üçlü üretiliyordu. Burası ön bir, iki, üçtü.
Hı hı.
Yalnız, e, bunda çok fazla aksiyon içerisinde olduğumuz için ön tarafta üçü çıkarıp ikiye aldılar.
İkili değil mi?
E, daha, e, farklı modellerinde, Trek'in Enduro ve Session modellerinde orada tekli üretiyor ama bu bisiklet biraz daha hem X C şartlarına uygun hem inişe uygun. O yüzden hem hızlı gidebil hem yavaş gidebil, rampa çık diye ikili üretmiş ama bunda yüz kırk sekiz Boss göbekle biraz daha bunu daha hizalı çalıştırmaya yaradı.
Frenler disk fren tabii ki.
Frenler disk fren tabii ki. Ön rotor arka rotora göre biraz daha büyük. Çünkü ön frenden daha sert. Ee, asıl durdurucu fren ön, arka daha çok denge yaptığı için önü biraz daha büyük bir rotor koymuş.
Soğutmalı mı yoksa?
Ee, biraz özel bir balatası var sanırım. Ç-, çift piston çalışıyor olması lazım. Tam şu an bilgim yok bu Deore X'in freniyle ilgili ama e, Deore'de zaten şey X Shimano'da Deore X T ve X T R, bunlar en üst iki. Yani Shimano'nun başı çeken modelleri.
Hı hı.
Onun haricinde Trek'te iki tane farklı başka markaların üretemediği, çünkü Trek'te patentli olan iki tane özellik var. Birincisi A B P, Active Braking Pivot diye bir özellik. Şu alttan gelen, yani şu bisiklette bakın iki tane üçgen vardır. Bir bu ön üçgen, bir de bu arka üçgen.
Hı hı.
Active Brake'de şöyle bir özellik var. Bu gelen şu borunun burada V oluşunu burada özel bir hareketli mille, e, burayı birbirinden bağımsız çalışır hale getiriyor.
Ha.
Bunun faydası şu. Nasıl bir araçta frene bastığımızda araç öne doğru yığılır. Çünkü süspansiyonlar ezilmiş olur.
Bunda da siz iniş esnasında frene bastığınızda e, süspansiyonun şuradaki travel'ın birazını kullanmış oluyorsunuz. Bu kadar alan yerine daha kısa bir alanda e, süspansiyon çalışmak istiyor. Çünkü frene bastığınız için ezildi. Şimdi Trek burayı ayrı bir mafsal yaptığı için siz frene ne kadar basarsanız basın süspansiyondan hiçbir şekilde bir şey emmediği için daha iyi fren yapabiliyorsunuz. Freni az, yani süspansiyonun daha az e, yerde çalışmasının da zararı şu. E, kendinize güveninizi kaybediyorsunuz. Çünkü inişlerde sert kayalardan geçerken fren yaptınız. Burası sertleşti. Daha fazla darbe gelmeye başladı size. Bu sefer daha yavaş gidiyorsunuz ve modunuz düşüyor aslında.
Hmm.
İki, bir de full floater diye bir özellik var. Şimdi bu gene bahsettiğim gibi süspansiyonu e, öndeki üçgene hiçbir şekilde bağlantı yapmadan tamamen arka üçgene bağlamış. Bunu nasıl yapmış? Bütün bağlantı yerlerinden buradaki e, şu Mino Link parçasıyla tamamen süspansiyon arkaya bağlı olan üçgene bağlı. Yani süspansiyon ön üçgenden hiçbir şekilde destek almıyor. Bunun da olayı şurada. E, arka taraftan bütün sarsıntıyı bu şekilde yaparak ön e, üçgenden destek almadığı için daha az sarsıntı veriyor sana.
Ha.
Bir de süspansiyonu bu şekilde buraya bağlamadığı için, şu aşağıda tuttuğu için bisikletin e, merkezini daha aşağıda tutmuş. Bu da daha güvenli bir sürüş yapıyor. Bu iki özellik zaten Trek'in zamanında zaten lokomotif olduğu için bu işlerde hep öncülük ediyor teknoloji.
Hı hı.
Patentlediği şeyler ama bu yüz kırk sekiz göbek ve yüz on göbek D T Swiss'in kendi şeyleri. Onları ileride, şimdi Trek kendi kullanıyor sadece.
Hmm.
İleride başka bisikletlerde e, kullanmaya başlayacaktır.
Bunu bir çıkarıp şey yapsana. Süs- Süspansiyon olayını göstersene üstüne.
Evet. Şimdi şu an hava basınçları ne durumda bilmiyorum.
Ya.
Şimdi bakın sele borusunu buradan istediğim pozisyona ayarlayabiliyorum. Bu sadece bu şekilde kullanabilmemi sağlıyor. Onun haricinde şu an süspansiyon bakın ön taraftan hiçbir şekilde destek almadan sadece arka taraftan çalışıyor. Bu tabi daha teknik sürüşlerde daha belli.
Tamam.
Ee, onun haricinde bir de burada bu her, bunların hepsinin içerisinde rulman var hareket edebildiği için. Bunların bir de ayar yerleri var. Bakın burada alyan girişleri var bazılarının. Bu alyan girişler sayesinde bisikletin kadrosunu on e, dereceye kadar değiştirebiliyorsunuz açıları. Yani bu işi daha çok profesyonel seviyede bisikletin açılarını takip edecek kadar bilenler bunlardan yararlanıyor aslında. Buradan bisikletin bazı açılarını değiştirebiliyorsunuz. Süspansiyon da aynı şekilde buradaki e, mandaldan üç farklı pozisyon.
Hmm.
Kapalı, e, açık ve başka bir bir de trail pozisyonu var.
Hmm.
Öyle bir şey ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi e, Trek'in aslında Güzel taraflarından bir tanesi de aksesuar, yani gidonunu, gidon boğazını, bütün ekipmanlarını kendi üretiyor. Vites sistemi haricinde her şeyi kendi alıyor. E, süspansiyonlarda bile Fox'la, işte rockshox ürettiği modelde bile onlar da hep beraber, ekip beraber. Trek'in bir laboratuvarı var süspansiyonla ilgili. Hep beraber çalışıyorlar. E, mesela burada Trek'te süspansiyon üzerinde yazıyor mesela şu an. Reaktif diye bir özellik. Bakın burada Trek'in logosu da var. Yani Trek'le Fox ortak bir çalışma yapıyor. Reaktif özelliği de şu. Tre-, e, süspansiyon içerisinde özel bir e, yay var. Valve diyorlar. O valve sizin e, parkurda eğer çok bisiklet rahat bir şekilde hızlı gidiyorsa süspansiyonun daha kısa ve hızlı, eğer birden aniden sertlik geliyorsa birden daha sert modda çalışmasını otomatik sağlayan içinde özel bir yay var.
Ha.
Bu sadece reaktif olan modellerinde geçerli. O yüzden e, yani süspansiyonu daha iyi, e, süspansiyonu daha büyük kullanmak yerine mevcut süspansiyonu daha iyi kullanmak Trek'te alt sınıflarda büyük bir öncülük yapıyor.
Hmm.
Evet, bir de lastiklere değinmek istiyorum. Bu e, Çap, <laughs> Chupacabra yeni çıkan bir lastik modeli.
<laughs>
Evet, iki seksen bir lastik koymuş buna. Yalnız dediğim gibi plus olduğu için yerden yetmiş beş santim yukarıda, yani şu an yirmi dokuz lastik boyutunda bir yirmi yedi buçuk lastik var üzerinde. Ee, burada yazdığı üzere T L R, yani tubeless ready, e, tubeless kullanıma hazır demek. E, Trek'in kullandığı bir kısaltma. E, bu tubeless kullanımının asıl amacı şey gibi algılanır hep. Patlamaya karşı, çünkü bunun içerisine bir sıvı dolduruyorsunuz.
Evet.
Dışarıdan bir şey battığında sıvı dışarıya çıkmaya çalışarak orayı yamıyor ve sürüş keyfinizi bozmadan ya da yarıştaysanız yarış etkinliğine hiçbir şekilde zarar vermeden yarışı bitiriyorsunuz.
Sıvı şey yapıyor.
Ee, bir profesyonel gayesi daha var. Şimdi ee, kaygan zeminli yarışlarda, yani yer, yer zemini mesela burası gibi böyle bir yerde yarışıyorsanız yol tutuşu gayet zayıf oluyor. O yüzden yüksek basınçla bisikletle yarışmanız çok zor.
Hmm.
Lastik basıncını çok düşürürsem de, yani diyelim bir profesyonel yarışçıların P S I değerlerine bakıyoruz mesela. Ön tarafı on sekizde, arka tarafı yirmi P S I'de falan kullanabiliyor. Bu aslında düşük bir basınç ama bunu iç lastikle yapmak çok zor. Çünkü iç lastikle bu kadar düşük basınçla herhangi bir taşa sert temas ettiğinizde iç lastiği ezme durumunuz var ve e, yol tutuşunu kurtaracağız diye aslında yarışı mahvedebilirsiniz böyle. O yüzden tubeless ready yaptığınız zaman, iç lastik kullan-, kullandığınız zaman böyle bir riski ortadan kaldırmış olursunuz. Yani istediğiniz kadar lastik birden ezilebilir.
Hı hı.
Çok da aşırı bir şeye maruz kalmadığı sürece dış lastiğe bir şey yapmayacaktır. O yüzden e, tubeless kullanımı aslında çok karlı bir şey. E, E, patlaması gayet zor. Fuel X serisi bin beş yüz iki bin euro gibi başlıyor. Yani iki bin eurolarda falan başlıyor. Bu bisikletin, e, dokuz dokuzunun fiyatı da yedi bin sekiz yüz yedi bin dokuz yüz euro civarı.
Hmm.
Bunlar Amerikan satış fiyatı. Buradan gene aynı Amerika'dan alabileceğiniz ücretleri alabiliyorsunuz.
Zaten açıklama arkadaşlar bunun linkini koyacağım ben. Oradan da hem özelliklerine bakabilirsiniz hem şeylerine bakabilirsiniz. Fiyatına falan bakabilirsiniz. Çünkü orada sürekli değişiyor da olabilir. Şimdi biz bir şey söyleyeceğiz.
Evet.
Bunu sen üç ay sonra beş ay sonra <laughs> değişti seyredersen olacak.
Fiyatlar evet değiş-, değişkenlik gösterebilir.
Onun için alttaki linke tıklayın arkadaşlar.
Evet.
Oradan tüm zaten e, bisikletin özelliklerini de görebilirsiniz. Bunu bu bisiklete bakmak için de istiyorsanız Ortaköy'de var mı?
Yani, e,
Şeyde var mı?
Ortaköy mağazamızda.
Öbür tarafta var mı?
Ee, öbür tarafta bu, bu modelden yok.
Bahçeköy'de.
Başka bisikletler var.
Hı hı. Yani Ortaköy'e gelip bunun şuna bakabilirsiniz şu anda.
Ee, bu
Bak ben bakıyorum şu anda mesela.
<laughs>
<laughs>
Burasına mesela şuraya bir yarık yapmış. Özel, e, matara kafesi buraya sığsın diye, e, bir yarık yapmış.
Ha.
Bir de atladığım bir özellik var. Trek burayı, şu alt boruyu diğer eski bisikletlerinde, diğer bisikletler de böyle yapıyor. Bu boru buradan yukarıya kavisli gelip ondan sonra düz iniyordu. Trek bisikletin hep sertliğini arttırıp daha da üst seviyeye çıkarmak için sürekli çözümler arıyor. Bu alt boruyu düz yapmasının rigidliğe büyük bir katkısı olmuş. Bisikleti, e, kadro açısı olarak zaten bu bisiklet, e, açılarını araştırırsanız Amerikan ya da Avrupa forumlarından açıları çok beğeniliyor. Çünkü asıl tam profesyonel biniciler bu vites seçeneklerinden falan öte asıl kadro açılarını inceliyorlar. Çünkü yapabilecekleri harekete bisiklet müsaade eder mi etmez mi onlara bakmak istiyorlar. Burasını düz yaptıktan sonra gidonu tam çevirince bisikletin, e, kadrosuna çarpma riski ortaya çıktı.
Hmm.
Yani burayı şimdi ben biraz daha çevirmeye çalışayım. Bu kadro buraya çarpacak. Ama Trek'te çarpamıyor. Çünkü buraya knock block diye bir teknoloji yapmış.
Hmm.
E, gidon buradan bu kadar dönebiliyor. Burada ise sadece bu kadar dönebiliyor. Yani bu aslında bir bize bir engel değil, bir fayda. Çünkü bu rigidliği bizim, bize çok faydası var.
Hmm.
Zaten gidonu da hiçbir zaman sürüş esnasında bu kadar çevirmiyoruz. Böyle bir dönüş tarzı yok.
Evet, tamam.
Ee, ve buradan ç-, çamur ve sert taşların sıç-, sıçrayabileceği asıl temel, temel yerlere buraya elastomer bir parçayla, evet elastomer bir parçayla kadroyu koruyan, buradan ilk sıçrayacak yere ve bu aşağıya.
Koruma yap. Kadroyu koruyor yani.
Çünkü ben de, e, dağ bisikleti binicisiyim. Ayağımıza ya da işte kadronun altına büyük taş parçaları hep attırıyor ön lastik ya da arka lastik. Onları engellemesi için. Çünkü böyle güzel bisikletin hiç kimse çizilmesini, <laughs> zarar görmesini istemez.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu susmuyor.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum susmuyor. Geberdim burada. <laughs> Sıcaktan beynime girdi.
Sıcak değil mi? <laughs>
Güneş beynime girdi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bisikleti Ortaköy'de görebilirsiniz ve çok güzel bisiklet yani.
Evet.
Gerçekten başarılı bir şey. Yani Bu M T B downhill değil, trail, trail geçiyor.
Trail geçiyor. Trail geçiyor. Ben bunu X C kullananlara tavsiye ederim. Basit inişler yapan, zaten ülkemizde de çok fazla e, parkur seçeneği yok. Burada Türkiye'de inebileceğiniz birçok alana, alanda bu bisiklet gayet yeterli, yetecektir size.
Bu, bundan. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha bisikletleri inceleyeceğiz. Daha çok var. Çok şeyler yapacağız.
Çok bisiklet.
Evet. Hadi bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.